Arkadaşlar bugün sizinle birlikte Among Us'ta katil olmaya çalışıyoruz.
E, ben de varım ama ben e, Mete ile oynamayacağım.
Neden?
E, Among Us yüklü değil. Ondan dolayı. Bir de e, Among Us'a yeni Airship map'i geldi.
Evet.
Onu da deneyeceğiz.
Evet.
Ve arkadaşlar çok yakında Minecraft nostalji videosu da gelecek.
Evet.
Takipte kalın yani. Çok az kaldı.
Evet. Girelim.
E, bu arada ben videoda çok fazla konuşmayacağım.
Evet. Girelim. Evet arkadaşlar, bu sefer katil olmadık. Şöyle bu sefer diyorum, katil olmadık işte. Haritaya bakalım. Görünüm yokmuş. Gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar görevi şey yapamadım. Şurada bir adam var. Onu yapacağız herhalde. Ne?
O adam, şu adamın aynısını yapmaya çalışıyorsun. Şuradaki kostümlerle şöyle. Mesela bu değil. Şunu takacaksın.
Hı.
Dokunman yetiyor herhalde. Böyle. Yok. Bu görev böyle.
Arkadaşlar şey yaptılar. Şurada da varmış. Haritadan görünüyor. Arkadaşlar buradan gidilmiyormuş ya. Ne yaptı herhalde. Diğer görevime doğru gidiyorum. Ben gittim.
Hem bu görevde ne yapacağız?
Bu görevde çöpü çıkarmaya çalışıyorsun. Evet, tek şeyle şuradan ucundan tutup şöyle şöyle sallayacağım.
Hı.
Çok basit.
İşte. Arkadaşlar görevi yapamadım. Heh. Hızlıca yapmaya çalışıyorum yani.
Kaybettik. Yok. Katil oyundan çıkmış.
Hı. Bir daha girelim. Arkadaşlar iki maç daha atıp videoyu bitireceğim ben. Girelim şöyle. Başlattı. Evet arkadaşlar. Bunda da olamadık.
Burada merdiven vardı şuradan.
Hı.
Oo, hemen kazandılar. Ya da hile var sunucuda.
Neyse arkadaşlar, bugünlük video bu kadar. <clears throat> Eğer daha fazla gelmesini istiyorsanız yine üç like atın. Eğer Minecraft,
Ee, Minecraft için üç like gelsin arkadaşlar.
evet. Eğer Call of Duty istiyor, istiyorsanız beş like gelsin bu videoya.
Evet, Call of Duty çekebiliriz aslında. Bir, bir tane e, şey Battleground atarız.
Evet. Bugünlük video bu kadardı. Evet arkadaşlar. Görüşmek Evet görüşmek dileğiyle.
İzlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşça kalın.
Bay bay.